Merhaba sevgili arkadaşlar, ben astroloğunuz Naz Bayatlı. Sizlere bugün biraz benim için oldukça doğum haritalarında bakarken önemli incelediğim bir gezegenden bahsetmek istiyorum. Mars'tan. Neden Mars derseniz, uzun yıllardır karma astrolojisiyle de derinden ilgileniyorum, dersler veriyorum, danışmanlıklar veriyorum. Mars tesadüf değil, birinci evin zodyakta yöneticisi olması. Dolayısıyla doğum anımızı sembolize eden yükselen burcun yönetici gezegeni, bizim dünyaya gelmemiz alanında Mars'ın olması aslında hiç tesadüf değil. Çünkü Mars nereden bakarsak öncelikle önemli bir enerji merkezi. Birinci çakra adını verdiğimiz kök çakrayı ya da diğer adıyla Muladhara'yı yönetiyor. Ve sanki bir bitkinin yaşaması için nasıl toprakta kök salması gerekiyorsa sevgili arkadaşlar, Mars da bizim için bu işe yarıyor. Bizi topraklıyor, kök salmamıza yardımcı oluyor ve e, fiziksel olarak bizi yer çekimine karşı e, bedenimizi güçlü tutmak için Mars'a ihtiyacımız var. Mars kaslarımızı, özellikle bizi toprağa bağlayan bacaklarımızı, topuklarımızı sembolize ediyor. Dolayısıyla doğum haritalarının içerisinde hem köklerle kurduğumuz bağı, annemizle özellikle içinde bulunduğumuz ailede ne kadar irademizi ortaya koyacak etkileri, potansiyelimizi nasıl geliştireceğimizle ilgili konuları, atalarımızla ve köklerimizle kurduğumuz bağı, fiziksel potansiyelimizi, eldekini tutmak, harman vurup havu, savurmamak için maddiyatla kurduğumuz ilişkiyi, daha doğrusu bu konuda kendimize ne kadar güven duyduğumuzu, ne kadar kendimizi güvende hissettiğimizi materyal, fiziksel dünyada ve elbette maddi konularda e, sembolize ediyor. Ve en önemlisi yaşam gücümüzü anlatıyor. Hayatta kalmak, savaş ve mücadele gezegeni bildiğiniz gibi fiziksel olarak bir hastalıktan daha kolay kalkmak, nekahat devresini kısa tutmak, kan değerlerimiz, kanımızdaki nereden bakarsanız demirin, demir eksikliği ya da olup olmaması, bir işe koşturmak için enerjimizin olup olmaması gibi çok temel yaşamsal konularla alakalı. Dolayısıyla biz astrologlar sanki bir doğum haritasının Sherlock Holmes'ları gibi çalışıyoruz. Bir ilk defa fiziksel planda Hepimizin sahip olduğu gezegenler ve yerleşimler, evler, açılar bakımından bu yaşamdaki potansiyelimizi neyi gerçekleştirmek için yönümüzün ne olduğunu bize e, elbette gösteriyor. Başka bir bakış açısıyla haritanın daha psikolojik, bizi e, gerçekten itilimlerimizi, eğilimlerimizi, içeride yatan, belki harekete geçirmek istediğimiz e, bir takım potansiyelleri, becerileri taşıyor harita. Diğer taraftan bizim nerede takıldığımızı, nerede düştüğümüzü, nasıl ayağa kalktığımızı veya arka arkaya tekrarladığımız bir takım yaşam temalarını olumlu ya da olumsuz nedir, bunları elbette inceliyoruz. Dolayısıyla bugün ilk olarak size Mars'tan bahsetmek istiyorum bu anlamda. Şimdi dediğim gibi Mars benim natal haritalarda hem Batı astrolojisinde hem klasik astrolojide ya da karma astrolojisinde birinci evin doğal yöneticisi olması sebebiyle aslında kişinin gücünü, fiziksel gücünü ve birinci evin doğal yöneticisi olması nedeniyle ki ascendant yükselen hepimizin hayat yönünü nereye gitmek için bu defa e, nasıl bir çevresel koşulla veya nasıl bir e, personayla, kimlikle, e, kimlik için takındığımız maskeyle dış dünyada bağ kuracağımızı anlatıyor. Dolayısıyla e, başlangıç noktasını yönetmesi, birinci çakra adını verdiğimiz kök çakrayı yönetmesi ve bedenin genel yaşam gücünü, ki enerjisini e, kök çakrada taşıyan e, kuyruk sokumumuzu, oradaki kuyruk sokumu kemiğinin içerisinde bulunan ki yaşam enerjisini bedenimizde dolaştırmaya yardımcı olan Mars'ın kıymetini bilmek gerekiyor. Ve bu Mars ne kadar enerji taşıyor her şekilde haritaların içerisinde buna e, bakıyorum dedim. Şimdi Ay gibi e, aslında Ay da e, bir anlamda bireyin temel içgüdülerini anlatıyor. Mars da e, baktığınızda temel içgüdü konusu. Savaş ya da kaç. Dolayısıyla e, bu bedenimizde bu kendimizi savunmak, kaçma dürtüsü, bu refleksler reaksiyonlar ya da dur ve savaş dürtüsü Mars'tan geliyor. Ve Mars bu e, çakra bölgesinde aynı zamanda adrenalin hormonunun ve bezinin bulunduğu alan. Dolayısıyla aslında bakarsanız her çakra bedenimizde oldukça önemli bir hormon merkezini de elbette yönetiyor diyebiliriz. Dolayısıyla Sanskritçe'deki Muladhara kelimesi zaten kök çakra anlamına gelir ve enerjimizi, yaşam gücümüzü, libidomuzu, dayanıklılığımızı, bağışıklık sistemimizi ve çevresel faktörlere karşı direncimizi temsil eder. Mars, Mars sayesinde aslında kök salabiliriz.
Ve Mars sayesinde Mars'ımızın gücü kadar hayatta kendimizi güvende hissederiz. Ve çevresel streslere dayanırız sevgili arkadaşlar. Ay ile birlikte Mars, aileyle kurduğumuz ilişkilerle ve bağlarla da oldukça yakından ilgilidir. Mesela örneğin haritalarda Ay ile Mars zorlu açılar içerisinde olan kişiler geçmişle bağlarını koparmak isterler. Ya da daha kolay koparırlar. Ya da geçmişlerinde güven duymadıkları aileleri içerisinde maddi manevi kendilerini korumak, ayakta tutmak konusunda yaşadıkları bir takım stresler olabilir. Geleneklere çok bağlı olmayabilir. Aile geleneklerine, işte ailelerin ailelerin üyeleriyle çok sıkı ilişkiler kurmak istemeyebilirler. Aynı anda yapılacak aktivitelere belki işte bayramdır, seyrandır, düğündür, bu tür şeylere giderken hani belki zorla gidebilirler. Dolayısıyla köklenmek, uzun süreli bağlar kurmakla ilgilenmeyebilirler açıkçası. Dolayısıyla genel olarak bu olmasa bile çevresel koşullarımızdaki insanlarla uyum sağlamakta güçlük çekebilirler. Kendi gerçeklerini cesaretle karşılama ve korkuları ile başa çıkmakta zorlanabilirler. Dolayısıyla Mars bu noktada e, özellikle hani karmik haritalarda özel e, ay düğümleri gibi, şans noktası, ruh noktası gibi e, hepimizin köşe evlerindeki gezegenlerin yöneticileriyle ilgili bir e, açı içerisindeyse bu konuların üzerinde daha fazla, bu noktaların üzerinde daha fazla konuşmamız gerekebilir. Neden köşe noktalar derseniz haritamızın kadırgasıdır aslında. O dört e, nokta, yani doğu, batı, kuzey, güney noktaları ve bu buralar zaten oldukça fiziksel iki iki üç gezegenle yönetilirler. Birinci ev Mars, yükselen ilişkiler, evlilik alanı Venüs ki oldukça fiziksel planla alakalı iki gezegen. Ailemiz e, alanı Ay, köklerimizi sembolize eden, çocukluğumuzu anlatan e, alanda Ay ve karşısında onuncu ev tepe noktası adını verdiğimiz alanda da Satürn. Dolayısıyla Venüs, Mars, Satürn ve Ay bizim temel yaşamdaki çevresel koşullarımızın bize nasıl yansıyacağını veya bizim bunları nasıl algılayacağımızı idrak edeceğimizi sembolize eden gezegenlerdir ve ayrıca fiziksel planla kurduğumuz bağları da anlatır. Ama tabii ki her birinin diğer karmik göstergelerle kurduğu açılar bize karmamızla ilgili ekstra bilgi verebilir. Dolayısıyla baktığımızda Satürn ile özellikle Mars haritanın içerisinde açı içerisinde değilse ya da zorlu bir açı içerisindeyse, Mars Satürn'ü görmüyorsa ki Satürn istikrarı, bir şeyi somutlaştırmayı, manifest etmeyi, enerji sadece bir enerji olması işe yaramaz. Onu disiplinli bir şekilde e, iradeyle, hareketle, eyleme geçerek e, olgunlaştırmak ve hayata yansıtmak gerekir. Dolayısıyla Mars zaten bu nedenle Satürn'ün burcu olan Oğlak'ta yücelir. Çünkü kontrolsüz güç güç değildir. Oğlak'ta disipline, bir plana, kontrole oturmak gerekebilir. Dolayısıyla kişilerin bazen baktığımda Mars Güney Ay düğümüyle yakın bir açıda ve eğer Satürn'le zorlu bir açı içerisindeyse, kare ise, karşıtlıksa, kişinin karşıtlıksa bu e, iradeyi ve disiplini kurmakta zorlandığını ve ne yapacağını bilmediğini gösterir. Yani ne yapmak gerekir e, iradeyi toparlamak için, ama kare içerisindeyse buna oldukça fazla çaba sarf ediyordur. Belki enerjisini sonuna kadar kullanıyordur ve zamanı ve enerjiyi doğru kullanamamakla ilgili bir meselesi olabilir. Tabii hani bu bütün haritanın e, temeli içerisindeki diğer yerleşimlere ve konumlara bakarak da daha derinden incelenebilir. Dolayısıyla Mars, e, lafı çok uzatmayayım, bize hayatta bağımsız bir biçimde hareket etme şansı verir, kapasitemizi arttırır. Hayatla başa çıkma gücüdür. Hani Mars'ı güçlü e, olmak bu anlamda e, hayatın zorluklarının üzerinden gelmekle de çok alakalıdır. Dolayısıyla bunları niye anlatıyorum diyeceksiniz. Tamam, eyvallah, bir bilgi var. Şimdi e, bu dönem içerisinde e, gökyüzünde Mars e, uzun bir süredir Oğlak Burcu'nda, yani yüceldiği ve güçlü olduğu bir burcun içerisinde ve Venüs'le, göksel aşığıyla, ki zaten gökyüzündeki sıralama, sıralamada hep Venüs'le Mars karşılıklı evlerdedir. Yani bir aks içerisindedir ve bu aks aslında ikisinin e, mizacına, iki gezegenin mizacına uygun davrandıkları, uygun fiziksel e, temaları, kendileriyle alakalı fiziksel temaları yaşattıkları ve yansıttıkları evlerdir. Ve bu özellikle bir yedi ben ve sen ya da biz nasıl olacağız ya da iki ve sekiz para evleri, cebimdeki para, paylaştığım para, maddi olarak kendimi güvende hissetmek gibi temaları e, sembolize eden evler ve öz değer duygusu, özellikle ikinci ev ve Venüs.
Dolayısıyla özdeğer duygumuz ve bunu ortaya koymak için ne yaptığımız, Venüs ve Mars karşıtlığı, ben ilişkilerde ve dış hayatta nereye gitmek istiyorum, karşımdakinden ne kadar destek alıyorum veya karşımdakine ne konularda ihtiyaç duyuyorum, bir yedi aksı ve biz biz olabilmek için nasıl bir senteze gitmeliyiz? Ben ilişkiye ne katıyorum, o ilişkiye ne katıyor. Dolayısıyla uzun zamandır gökyüzünde bir arada giden Venüs ve Mars aslında hepimizin hayatına bu temaları getirmiştir. Biz bir arada nasıl e, mutluyuz, nasıl bir arada kalabiliriz, formülü nedir? E, veya maddi konularda benim param, paylaştığım para, ailemden gelen destek. Dolayısıyla bu ikisinin bir arada olması ve Mars'ın oldukça güçlü olduğu bir burçta olması aslında bu enerjinin tam da çalıştırılmasıyla alakalı bir e, sürece işaret ediyor. Ve bu dönem içerisinde bildiğiniz gibi ay düğümleri zaten Boğa ve Akrep aksında ve bu ay düğümlerinin Boğa ve Akrep aksında olması, yöneticilerinin Venüs ve Mars olması karmik olarak da aslında hepimizin ilişkilerde, aşkta, romantizmde, e, birbirimizle paylaştığımız tensel zevklerde veya para konularında bu dönem hakikaten e, tutulmaların da olacak olması Nisan-Mayıs aylarında e, başlangıcının karmik olarak belki hepimizin hissettiği, e, tekrar eden ya da geçmişten gelen, tekrar önümüze gelen temaların olduğunu görebiliriz. E, bunu da çevremden oldukça duyuyorum. E, ve çok basit bir şekilde aslında bedenen, bedenin hafızasını, bu çakra merkezlerini çalıştıracak nefes çalışmaları ve enerji çalışmaları yapılabilir. E, tabii ki hani burada bu kadar detaylı bunu yapmak mümkün değil ama en basitinden size şunu söyleyebilirim. Mars dediğimiz gibi bizi topraklayan, kök salmamıza yardımcı olan bir gezegen ve bacaklarla, ayaklarla alakalı. Dolayısıyla ayak tabanlarınızı toprağa basmak ve Venüs sakral bölge ve ikisi birbirine zaten her zaman bağlı üreme organlarıyla ve adrenalin yukarı çıkıyor sakral bölgeye. Eğer enerji düzeyinde yanlış kullanılıyorsa Mars veya fazla enerji yüklüyorsak stresle, kaygıyla, maddi güven yoksunluğuyla adrenalin kortizole dönüp bel bölgemizde bir hani şambriyel yapıyor, hafif karın yapıyor, yağlandırıyor ve bu oldukça stresle başa çıkmak için daha fazla şekerli, tatlı, hamurlu şeyler yemek istiyoruz ve kendimizi fiziksel olarak daha mutlu edecek şeylere düşüyoruz. Bu neyse kişisel olarak değişebilir. Dolayısıyla her Hafta, ayda nasıl sizin için uygunsa toprağa basmak ve topuk hareketleri yapmak, topuk Mars'la alakalı, bunu e, ayağa germek, bir parmak ucu bir topuk yapmak, yumuşak bir şekilde, böyle çok da kendinizi zarara, belinizi zarara uğratacak bir şekilde değil ama inanın topukların üzerinde ayaklara, ayağınızı dikleştirerek kalkmak, sonra parmak ucuna inip topukları yukarı kaldırmak, sonra ikisini birden yere değdirmek kuyruk sokumuna masaj yapar ve kuyruk sokumuna yapılan bu masajla birlikte ki enerjisi ve oradaki belki atıl kalmış, harcanmamış ya da korkuyla birikmiş, güvensizlikle birikmiş enerjiyi yukarı doğru harekete geçirebilir. Ve bunu tabii nefes çalışmaları, olumlamalar ve daha belki biraz daha yogik hareketlerle daha güçlendirebiliriz. Dolayısıyla hepimiz bu dönemde hakikaten kadersel bir takım e, ilişki, e, maddi konular, para paylaşımı, kendimizi güvende hissetmek, öne atılmak, yeni hedeflerle ileri atılmak, kendimizi göstermek ve ortaya koymakla ilgili oldukça çalışıyoruz bence ko- kolektif e, şemsiye altında ve belki iç, içimizin sesini dinliyorsak e, gerçekten aslında ne yapmak istediğimizi de üst bilincimiz biliyor. Evet, şimdilik bu kadar. Hepinize sevgiler arkadaşlar. Bir sonraki videoyu size e, sakral çakra için yapacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.